Puf Puf ile Tıf Tıf'ın Orman Macerası. Puf Puf ile Tıf Tıf adında sevimli iki dost varmış. Puf Puf'un boyu bir metre altmış santimetreymiş. Tıf Tıf ise Puf Puf'tan sadece yüz seksen milimetre kısaymış. Puf Puf misket ile oynamayı, Tıf Tıf ise birbirinden ilginç hayvanların olduğu kartlarıyla oyun oynamayı severmiş. Bu iki sevimli arkadaş aynı zamanda çok meraklılarmış. Kimsenin merak etmedikleri şeyleri merak ederlermiş. Siz de hemen meraklandınız değil mi? Durun, o zaman sizlere birkaç örnek vereyim Puf Puf ve Tıf Tıf'ın hayatından. Mesela Tıf Tıf, oyun kartlarımın kalınlığını ölçmek istiyorum ama bunu başaramıyorum. Acaba nasıl ölçebilirim? Diyormuş. Puf Puf ise, kartlarını üst üste yerleştirip ölçebilirsin. Tıf Tıf, yirmi kartımı üst üste koydum ve dört santimetre olduğunu gördüm ama hala bir tanesini ölçemedim demiş. Puf Puf ise, benim misketlerimin bir tanesi altı milimetre. Acaba on beş tanesini bir araya getirirsem kaç santimetre olur demiş. Tabi her zaman böyle oturup düşünmüyorlarmış. Canları sıkılınca oyunlar oynayıp maceralara koşuyorlarmış. Bir keresinde vahşi hayvanların olduğu bir ormana gitmeye karar vermişler. Gidecekleri orman evden altmış dört bin metre uzaktaymış. Ormana giden yolun dörtte üçünü tamamladıklarında aslan kükremelerini, kurt ulumalarını, hatta zürafaların çıkardıkları sesleri dahi duymaya başlamışlar. Tıf Tıf, hey Puf Puf, sence zürafanın boyu kaç santimetre, kaç metredir? Puf Puf, onu bilmiyorum. Ancak aslanların boyunun beş yüz yirmi santimetre olduğunu duymuştum. Kurtların da aslanların boylarının yarısından sekiz yüz elli milimetre daha fazla olduğunu biliyorum demiş. Tam bu esnada vırak vırak, yardım vırak, kimse yok mu, vırak vırak diye bir ses duymuşlar. Ses kuyudan geliyormuş. Yardım isteyen minik kurbağa dört metre derinliğinde bir kuyuda mahsur kalmış. Puf puf, merhabalar kurbağa kardeş, nasıl düştün buraya demiş. Kurbağa dokuz saniyede bin sekiz yüz santimetre koşabilen bir tavşanla hız yarışına başlamıştık. Yanınızda gördüğünüz üç bin milimetre eşit aralıklarla dizilmiş ağaçların altında yarışıyorduk. Ben de yedinci ağaca geldiğimde kuyuya düştüm.
O arada tavşan beni görmedi. Onu en son gördüğümde dokuzuncu ağacın altındaydı. Tıf tıf, bu tavşanı çok merak ettim doğrusu. Önce seni buradan çıkaralım da demiş. Sonra bir çözüm düşünmeye başlamışlar. Tıf tıf, kurbağa kardeş, bir sıçramada ne kadar sıçrayabilirsin demiş. Kurbağa yüz milimetre zıplayabilirim demiş. Puf puf, bence kırk beş zıplamada çıkabilir. Tıf tıf, bence kırk iki zıplamada çıkabilir demiş. Kurbağa her seferinde taşların üstünde zıplayarak yukarı çıkmayı başarmış. Kalabalığı gören tavşan bir dakikada yanlarına koşup gelmiş. Merhaba minik dostum, nereye gittin? Ben de her yerde seni arıyordum. Seni bulamayınca zürafadan yardım istemiştim demiş. Kurbağa başından geçenleri bir bir anlatmış. Bu arada tıf tıf, tavşan kardeş, zürafanın boyunun uzunluğunu biliyor musun acaba? Demiş. Tavşan da önce tıf tıfın ve puf pufun boyunu sormuş ve aldığı cevaba göre şöyle cevap vermiş. Tıf tıf kardeş, senin boyunun iki katı ile puf puf kardeşin boyunun beş metre fazlasının toplamına eşit demiş. Direkt cevabı söylemek yerine bilmece gibi soruyu cevaplayan tavşan kurbağayı da alarak her şey için teşekkür edip yarışlarına kaldıkları yerden devam etmişler. Bizim Puf Puf ve Tıf Tıf ise kafalarını kaşıyarak soruyu düşüne düşüne evin yolunu tutmuşlar. Ama daha yolun yarı olmasına beş kilometre varmış. Gökten üç elma düşmüş. Bir tanesi bu hikayeyi dinleyenin başına, biri Tıf Tıf ve Puf Puf'un başına, diğeri bu hikayeyi yazıp okuyanın başına.
Evet sevgili çocuklar, merhaba. Uzunluk problemleriyle karşınızdayız. Biliyorsunuz bu sefer uzunluk problemlerimizi masal ile çözeceğiz. Masalımızı biraz önce dinlediniz. İsterseniz bunu başa sarıp tekrardan masalımızı dinleyebilirsiniz. Eğer uzunlukla ilgili olan dersimizi dinlemediyseniz kanalımızdan bu dersi izleyebilirsiniz sevgili öğrenciler. Hemen sorularımıza başlıyoruz. Birinci sorumuz. Tıf Tıf'ın boyu kaç santimetredir sevgili öğrenciler? Hemen bir masalımızı hatırlayalım. Puf Puf ile Tıf Tıf adlı iki tane sevimli dostumuz vardı biliyorsunuz. Puf Puf'un boyu bir metre altmış santimetreymiş. Bakın Puf Puf'un boyu bir metre altmış santimetre, Tıf Tıf'ın ise Puf Puf'tan sadece yüz seksen milimetre kısaymış sevgili öğrenciler. Şimdi Puf puf diğerinden, yani puf puf tıf tıftan daha uzunmuş değil mi? Buradan anladığımız bu. Kısa olduğuna göre demek ki benim burada yapmam gereken işlem çıkarma işlemi olacak sevgili öğrenciler. O halde hemen işlemimizi yapalım. Ama yapmadan önce bir şey dikkat etmemiz gerekiyordu. O da neydi? Bakın burada bir metre altmış santim diyor. Burada ise yüz seksen milim diyor. Uzunluk ölçülerimizin sevgili öğrenciler aynı olması gerekiyordu. O halde ben ne yapayım? Şimdi bunları sevgili öğrenciler santimetrede bir araya getireyim. Bakın bir metre altmış santim nedir sevgili öğrenciler? yüz altmış santimdir. Bu kimin boyu? Puf pufun boyu. Peki yüz seksen milim kaç santime eşittir? Bu da on sekiz santime eşittir. Neydi sevgili öğrenciler? on milim bir santim demekti değil mi? Yani bir tane sıfır düşürüyorduk. Tıf tıfın boyunu bulmam için benim ihtiyacım olan uzunluk. Evet, şimdi çıkaralım. yüz kırk iki santimetre tıf tıfın boyu sevgili öğrenciler. Evet, hemen ikinci sorumuza geçiyoruz. Evet, tıf tıfın bir oyun kartı kaç milimetredir dedik. Hemen getirdik. Bakın tıf tıfın oyun kartları burada üst üste dizilmiş bir şekilde. Bakalım bununla ilgili bize hangi bilgiler verilmiş. yirmi kartımı üst üste koydum. Bakın yirmi kartımı üst üste koydum. Burada yirmi adet kart varmış. Ve burada uzunluk kaç olmuş? dört santimetre olmuş. Bu uzunluk sevgili öğrenciler. Bakın buradaki uzunluğumuz dört santimetre olmuş. Ama hala bir tanesini ölçemedim. O halde benim ne yapmam lazım sevgili öğrenciler? Şunu düşünmem lazım. Bütün e, kartların tamamının uzunluğu bir araya gelmiş, toplanmış halde. Ama şöyle, şöyle bir sorun var. Burada dört santimetre demiş. Benim bir tane kartın uzunluğunu bulmam için bölme işlemi yapmam gerekiyor. Paylaştırma yapmam gerekiyor. Ancak dördü yirmiye bölemem. Ve zaten bana sorulan şey ne? Milimetre. O halde ben önce dört santimetreyi milimetreye çevireceğim sevgili öğrenciler. dört santim kaç milimdir? kırk milimetreye eşittir. O halde sevgili çocuklar artık yirmi tane kartım olduğuna göre ve buradaki uzunluğum kırk milimetre olduğuna göre kırkı yirmiye bölersem bir tane kartımın milimetre cinsinden sevgili öğrenciler kalınlığını bulurum. Hemen yapalım. kırk milimetreyi niye böleceğiz? yirmi tane kartı böleceğiz. Hemen hızlı bir bölüm işlemi yaptık.
Bir tane kartın eni iki milimetreymiş. Hemen hızlı bir şekilde üçüncü sorumuza geçiyoruz. Puf Puf'un misketleri bir araya gelince kaç santimetre uzunlukta olur? Hemen sevgili öğrenciler, Puf Puf'un misketleriyle ilgili olarak tekrardan sayfamı geri getireyim. Puf Puf ise benim misketlerimin bir tanesi altı milimetre. Acaba on beş tanesini bir araya getirsem kaç santimetre olur? Bakın bir tanesi altı milimetreymiş. Ve bana sorulan şey ne? Santimetre cinsinden bir araya getirilişi. Bakın altı milimetre, altı milimetre, altı milimetre, altı milimetre, altı milimetre. Kaç tane altı milimetre oldu sevgili öğrenciler? on beş tane, bakın on beş tane altı milimetre. Siz şimdi on beş tane altıyı alt alta yazıp toplayabilirsiniz. Ama ben şunu biliyorum. Bu ifadenin aslında on beş çarpı altı olduğunu biliyorum. Hemen çarpma işlemimizi yapalım. doksan milimetre. Peki doksan milimetre sevgili öğrenciler kaç santimetre yapıyor? dokuz santimetre yapıyor canım öğrencilerim. Bir tanesini sildik sıfırını, unutmayın. Milimetreden santimetreye geçerken. Evet, o zaman sorumun cevabı dokuz santimetreymiş. Devam ediyorum. Kahramanlarımız evden çıktıktan kaç kilometre sonra hayvan seslerini duymuşlardır? Evet, hemen kartımızı, kağıdımızı getirdik sevgili öğrenciler ve bakıyoruz. Bakın yolumuz burada. Gidecekleri orman evden altmış dört bin kilometre. Burada bir tane sıfırı yazmayı unutmuşuz. O yüzden ben buraya bir sıfır ekledim sevgili öğrenciler. Anlayışla karşılarsanız. Uzaktaymış. Ormana giden yolun bakın dörtte üçünü tamamladıktan tamamladıklarında aslan kükremelerini, kurt ulamalarını ve hatta zürafaların çıkardıkları sesleri duymuşlar. O halde benim olmam gereken yer bu sayfa. Şimdi başlayalım. Bakın yolum burada. Görüyor musunuz yolumu? Yolumun uzunluğu kaç metreymiş? altmış dört bin metreymiş. Ama bana sorulan şey ne çocuklar? Kilometre cinsinden. O halde ben altmış dört bin metreyi ne yaparım? Hemen kilometreye çeviririm. bir, iki, üç tane sıfır attığım zaman bu altmış dört kilometre olur. Ne diyor burada? Bakın yolun dörtte üçünü tamamladıklarında bunu duymuşlar. O halde bu yolu ne yapmışız sevgili öğrenciler? Bakın bir, iki, üç, dört tane parçaya ayırmışız. Ve dörtte üçünü tamamlamışlar. Yani bu üç parçasını tamamlamışlar. Geriye bir parçalık alan kalmış. O halde ben altmış dördü dörde bölersem bir parçanın ne kadar uzunluğu olduğunu bulurum. Hemen şurada işlemimizi yapalım. Bakın. altmış dördü dörde bölüyorum. Evet, bir parçanın uzunluğu sevgili öğrenciler on altı kilometreymiş. Evet, hemen tekrar bakalım. Hayvan evden çıktıktan kaç kilometre sonra diyor. Demek ki dörtte üçünü tamamladıklarına göre bana şu alan lazım. Evden çıktıkları alan bu kısım çünkü. Yani üç tane sevgili öğrenciler on altı. İsterseniz burada on altı çarpı üç yapın. İsterseniz altmış dört kilometreden on altıyı çıkarın. Her ikisi de aynı sonucu verecektir. Biz isterseniz on altı çarpı üç yaparım sevgili çocuklar. kırk sekiz kilometre benim cevabım. Evden çıktıktan kırk sekiz kilometre sonra sevgili öğrenciler hayvan seslerini duymaya başlamışlar. Hemen beşinci sorumuza geçiyoruz. Kurdun boyu kaç santimetredir demiş sevgili öğrenciler. Hemen hatırlayalım sorumuzu. Puf puf, onu bilmiyorum ancak aslanların boyunun beş yüz yirmi santimetre olduğunu duymuştum. Kurtların da aslanların boylarının yarısından sekiz yüz elli milimetre daha fazla olduğunu biliyorum. Evet, biraz kafa karıştırıcı olabilir ama hemen şekillerimiz üzerinden bunu anlatırsak hiçbir problem kalmayacaktır. Bakın bizim aslanımızın boyu sevgili öğrenciler kaçmış? beş yüz yirmi santimmiş. Peki kurdun boyu ne kadarmış? Aslanın boyunun yarısının sekiz yüz elli milimetre daha fazlası. Önce biz bir yarısını bulalım. Bakın beş yüz yirminin yani aslanımızın yarısını bir bulalım. Bakın bunu santimetre cinsinden şu an buluyorum. Evet. iki yüz altmış santimetre. Bakın aslanın boyunun çocuklar yarısı iki yüz altmış santimetreymiş. O halde yarısından sekiz yüz elli milim, milimetre fazla diyor. Şimdi burada sevgili öğrenciler santimetre, burada milimetre olur mu? Olmaz. İkisinin de aynı uzunluk ölçüsünde olması gerekiyor. O halde ben sekiz yüz elli milimi santime çevirirsem bu ne yapar? seksen beş santimetre yapar. Sıfır direkt attım. seksen beş santimetre sevgili öğrenciler. Şimdi daha fazla dediğine göre benim hangi işlemi yapmam lazım? Toplama işlemini yapmam lazım. O halde ben aslanın boyunun yarısı olan iki yüz altmış ile seksen beş santimi toplarsam neyi bulurum sevgili öğrenciler? Kurdun boyunu bulurum. Hemen topluyorum. üç yüz kırk beş santimetre bizim kurdumuzun boyu. Bakın aslanın beş yüz yirmi idi. Kurdun üç yüz kırk beş çıktı. Evet, hemen sıradaki soruma geçiyorum. Kurbağa kuyuya düştüğünde tavşan ile aralarında kaç metre fark vardır? Bakın burada neye dikkat etmem gerekiyor sevgili çocuklar? Metreye dikkat etmem gerekiyor. Hemen bir bakalım sevgili öğrenciler. Burada tavşanımızın <clears throat> bize vermiş olduğu, daha doğrusu kurbağamızın bize vermiş olduğu bilgiler var. Şimdi dokuz saniyede bin sekiz yüz santimetre koşabilen bir tavşanımız var. Bu bilgimiz dursun. Şu an buna ihtiyacımız yok. Şu bilgiye ihtiyacımız var ama. Yanınızda gördüğünüz üç bin milimetre eşit aralıklarda dizilmiş ağaçların altında yarışıyordu. Bakın burada ağaçlar varmış. Hemen bakın bir yandan okurken bir yandan yapıyorum. bir, iki, üç tane ağaç var. Bu ağaçların her birinin arası ne kadarmış sevgili öğrenciler? Bakın üç bin milimetre. Bakın burası ne kadarmış? Bakın kurbağam da burada. Üst, içine düşmek üzere. Hatta düşmüş diyebiliriz. Ben de yedinci ağaca geldiğimde kuyuya düştüm. O arada tavşan beni görmedi. Onu en son gördüğümde dokuzuncu ağacın altındaydı. Bakın bu yedinci ağaç. Bu da dokuzuncu ağaç. Sevgili öğrenciler. Bakın arada ne var? Bir tane ağaç var. Peki bana aradaki sevgili öğrenciler uzunluğun bakın metre cinsinden neyini soruyor? Miktarını soruyor. Evet, üç bin milimetre, üç bin milimetre. Ben bu milimetreleri ne yapacağım? Hemen metreye çevireceğim. Metreye çevirmek için bir, iki, üç tane sıfır attım. bir, iki, üç tane sıfır attım. üç metre burası, üç metre burası. üç ile üçü toplarsam aralarında sevgili öğrenciler altı metrelik bir fark varmış. Evet, hemen yeni soruma geçiyorum. Kurbağanın kuyudan kaç zıplamada çıkacağını kahramanlarımızdan hangisi tahmin etmiştir? Hemen bununla ilgili kağıdımızı yanımıza alalım. Bakın burada bir kuyumuz var. Kurbağa şu an çıkmış ama çıkmadan önceki kısmına bakalım. <clears throat> Kurbağa kardeş bir sıçramada ne kadar sıçrayabilirsin demiş. Kurbağa yüz milimetre zıplayabilirim demiş. Puf puf bence kırk beş. Bakın puf pufun tahmini kırk beş. Tıf tıfınki kırk iki. Bakalım hangisi doğru çıkacak. Bakın kurbağa bir zıplamasında yüz milimetre. Bir zıplamasında yüz milimetre. Bir zıplamasında yüz milimetre zıplıyor. Ama peki ne kadar zıplayacak? Sevgili öğrenciler, işte burada hemen bir önceki kağıdımı açıyorum ve bakın bana daha önce şu bilgi verilmişti. dört metre derinliğinde bir kuyu. Yani kuyumun derinliği ne kadarmış sevgili öğrenciler? dört metreymiş. Bakın kuyumun derinliği dört metre. Ama öğretmenim bir tanesi metre, bir tanesi milimetre. O zaman ben ne yapacağım öğrencilerim? dört metreyi milimetreye çevireceğim. dört metre bin milimetrede sevgili öğrenciler. üç tane sıfır atıyordum, unutmayın. Evet, şimdi devam ediyoruz. O zaman dört bin milimetrelik bir uzunluğum var ve kurbağam sevgili öğrenciler her zıplamada ne yapacak? yüz milim zıplayacak. O zaman bakalım kaç zıplamada çıkacak? Bunu bir bulalım. Bakın dört bin milimetreyi sevgili öğrenciler yüz milimetreye bölelim. bir, iki, bir, iki gitti. Kaç kaldı sevgili öğrenciler? kırk. Yani benim kurbağam kırk zıplamada sevgili öğrenciler bu kuyudan çıkmış olacak. E, o zaman hangisininki doğru? Tıf tıfın kırk iki idi, puf pufun kırk beşti. O zaman her ikisininki de sevgili öğrenciler doğru değil. Cevabım kaçmış? kırk. Evet, kalabalığı gören tavşan bir dakikada kuyuya geldiğine göre bakın. Bunu nereden sevgili öğrenciler biliyoruz? Hemen şu kartımı çağırdım. Bakın kalabalığı gören tavşan bir dakikada yanlarına koşup gelmiş. Kuyuya geldiğine göre tavşan kalabalığı gördüğünde kaç metre uzaktaydı? Bakın kalabalığı gördüğünde kaç metre uzaktaydı? E şimdi ben bir dakikada tavşan gelebiliyor ama bir dakikada ne kadar yol geldiğini bulmam için ne kadar hızlı gittiğini bilmem lazım. Bununla ilgili hemen daha önceki bir kağıdımı çağırıyorum. Ve neymiş bakın dokuz saniyede bin sekiz yüz metre koşabiliyormuş. dokuz saniyede bin sekiz yüz çocuklar santimetre koşabiliyormuş. Hemen şuraya bir yazalım bakın. dokuz saniyede bin sekiz yüz santimetre koşuyormuş. Bakın benden ne istiyor? Metre olarak istiyor. O halde ben hemen şu bin sekiz yüz santimetreyi bir metreye çevireyim sevgili öğrenciler. İki tane sıfırı attım. Bu hemen ne oldu? Metre oldu. on sekiz metre oldu sevgili öğrenciler. dokuz saniyede on sekiz metre koşuyorsa bir saniyede kaç metre koşuyordur? Bunu hesaplamam lazım. Hemen ne yapıyorum? on sekizi dokuz saniyeye bölüyorum. dokuz kere iki on sekiz. Yani sevgili öğrenciler, o halde bir saniyede bakın kaç metre koşuyormuş? iki metre. Bayağı da hızlı bir tavşanımız varmış. iki metre koşuyormuş. Bana sorulan neydi? Bir dakikada bakın, bir dakikada aslında ne kadar koştuğu soruluyor. Çünkü onları gördükleri, gördüğü anda, kalabalığı gördüğü anda tavşan koşmaya başlamış ve bir dakikalık bir sürede gelebilmiş. O halde bir dakika bakın, bir dakika. Bir dakika kaç saniyeydi sevgili öğrenciler? altmış saniyeydi değil mi? O halde ben altmış saniye ile iki metreyi çarparsam aradaki mesafeyi bulmuş olurum. Neden bu şekilde bir çarpım yapıyorum? Çünkü bir saniyede iki metre koşuyorsa altmış saniyede kaç metre koşar diyorum. Bunu bulmak için bunları çarpmam lazım. Evet, hemen altmış ile iki metreyi çarptık. yüz yirmi metre. Evet, tavşanımız tam bir dakikada yüz yirmi metre sevgili öğrenciler koşarak kalabalığın yani arkadaşın yanına gelmiş. Evet, hemen yeni sorumuza geçiyoruz. Tavşanın verdiği bilgiye göre zürafa kaç metre boyundadır? Bakın metreyi hemen yuvarlak içine alalım ve kağıdımızı getirelim. Bakın tavşan ne demişti? Tıf tıf kardeş, senin boyunun iki katı ile puf puf kardeşin boyunun beş metre fazlası. E şimdi tıf tıfla puf pufun boylarını isterseniz hemen bir önceki kağıdımızdan sevgili öğrenciler hatırlayalım. Evet. Puf puf bir metre altmış santimdi sevgili öğrenciler. Hemen bunu bir not edelim. Bakın. Yani yüz altmış santimetreydi değil mi? Peki evet. Tıf tıf kaçtı? yüz kırk iki santimetreydi. Evet. Bakalım. Tıf tıf kardeş senin boyunun iki katı. Tıf tıfın boyunun iki katı demesi o zaman iki ile çarpmak demek sevgili öğrenci. İki katını bulmak demek. Hemen çarpalım.
iki yüz seksen dört. Bakın iki katı, Tıf Tıf'ın boyunun iki katı iki yüz seksen dört santimetre. Puf Puf kardeşim boyunun beş metre fazlası. Bakın beş metre fazlası. O halde beş metre sevgili öğrenciler kaç santimdir? beş yüz santimdir. Doğru mu? Evet. Evet, beş yüz santimetre ile bakın topladık. altı yüz altmış santimetre yaptı. Bakın beş metre fazlası. Bunların toplamına eşitmiş. Yani bakın Tıf Tıf'ın boyunun iki katıyla Puf Puf'un boyunun beş metre yani beş yüz santimetre fazlasının toplamı. Hemen toplayalım bakın. iki yüz seksen dört ile altı yüz altmışı şurada toplayalım. iki yüz seksen dört santimetre ile altı yüz altmış santimetreyi toplayalım. dokuz yüz kırk dört santimetre. Yani bu ne demek? dokuz metre kırk dört santim sevgili öğrenciler. Zürafamızın boyu dokuz metre kırk dört santimmiş. Evet, hemen sıradaki soruma geçiyorum. Ve son sorum. Zürafanın boyunu düşündükleri sırada kahramanlarımız evden kaç santimetre uzaktaydı? Evet, hemen son kağıdımızda getiriyoruz. Evet öğrencilerim, bakın. Bizim Puf Puf ve Tıf Tıf ise kafalarını kaşıyarak soruyu düşüne düşüne evin yolunu tutmuşlar. Ama daha yolun yarı olmasına beş kilometre varmış. O halde sevgili öğrenciler hemen şuraya bir yol çizelim. Bakın yolun ortası yarısı burası olsun. Bakın yarısına, bakın gelmelerine ne kadar varmış? beş kilometre varmış. Peki benim yolumun tamamı ne kadardı sevgili öğrenciler, hatırlıyor musunuz? Yolumun tamamı altmış dört bin metreydi. Peki altmış, altmış dört bin kaç kilometreydi sevgili çocuklar? Bakın altmış dört kilometreydi. Peki ben önce yolumun yarısını bulayım sevgili çocuklar. altmış dört kilometre. Bakın altmış dördü hemen ikiye bölüyorum. Yarısını bulmak için ikiye bölüyorum. Bakın otuz iki kilometre. Yolumun yarısı otuz iki kilometreymiş sevgili öğrenciler. O halde sevgili çocuklar bana ne sorulmuştu? Kahramanlarımız evden kaç, kaç santimetre bakın kaç santimetre uzaktadır diyor. Ben şu an kilometre olarak buluyorum. O halde benim bunun tamamını yani gideceğim yolu bulmak için bakın evim burada ne yapmam gerekiyor? otuz iki ile beşi toplamam gerekiyor. Hemen burada otuz iki ile beşi topladık. Bakın otuz yedi kilometre yaptı. otuz yedi kilometre sevgili öğrenciler kaç santimetreydi?
üç milyon yedi yüz bin santimetre. Yani ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört, beş tane sıfır atıyorum. Ama daha da kısa söylemek gerekirse otuz yedi kilometre olmuş. Evet sevgili öğrenciler, masalla problem çözümümüzün sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer dersimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim. Hoşça kalın.